Şimdi sizle beraber sıfır. Evet. Karşımızda ne var? iki, dört, altı tane ee, sopalı adam. Clubber. Bunlara ne yapılır? iki tane bundan diktin. bir, iki, üç. Maç bizde. Oğlum çok güzel. Bak ne güzel kapışıyorlar abi. Ne güzel abi. üç versus üç. Adam başı bir kişi vursanız sizde maç. Aa lan bizde para daha varmış ya. Tamam tamam şimdi işi toparladık. İşi toparladık diyoruz, bizim takım kendini atıyor yerden. Ne oldu lan? Abi biz nerede hata yapıyoruz ya? iki, dört, altı tane kalkan koydum bak karşılarına. Çok güzel. Oğlum. Ben mi? Bende mi bir sorun var acaba? Lan tamam tamam ya. Tamam tamam. İyi izle, nasıl kazandık? Az önce de böyle vursaydınız. Vur kafasına kafasına. Kafasına kafasına. <laughs> Tam kafasına vurdu. Evet. Oh my god. Bak. Allah. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burayı şu önce olsun. Bu da önce olsun. Fight. Bak. Allah Allah, çeke çeke gidiyorlar. Bunlar nasıl iki kişi öldü lan? Vur kafasına mızrağı. Oğlum bunlar olmaz bu iş. Nasıl olur? Bir sıra kalkanlı çeksek. Bu ne oğlum, böyle taktik mi olur ya? Bence en iyi mantık bu. Helal lan. Oğlum bizimkinler FETÖ'cüm bizimki. Uy, gördün mü?
Of. Abi benimkinler asıl kabile benimkinler ya. Bak kafaya bir koydu. Surat. Abi benim kabile bir numara ya. Bak şimdi. Bunlara taktik bu belli. İzle. Spear yağmuru. Hayatta bu taktik olmaz. İki şöyle attık. İki şöyle attık. Ee, bir de şöyle yaptık mıydı? Bir tane de şöyle arkalarına. Şöyle buraya bir tane. Bundan bir tane. Oradan bir tane. İyi izle bak. Şunlara vursak mızraklarla iyi. Çok iyi be. Of am. Oo. Oğlum biz nerede hata yapıyoruz ya? <laughs> Oğlum taktik güzel işe yarıyor da buradan da bir tane kalkan götürsek. Lan dur şeyi değiştirmedik. Biz ne oynuyoruz lan? Totally Battle Simulator. Dur bakayım. Hay A Q ya. Kapışın lan. Vur kafasına kafasına. Of. Of. <laughs> Ya of ya. Dur şimdi bunlara nasıl bir düzenle yapabiliriz? Bak şunlar tek atıyor. Bunlar zaten şu iki, şu dördü tehlikeli. Şunlar kolay adam. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç değil mi? üç. Ee, bir, iki, üç. dört, beş oldu. Bunlar olmaz o zaman. Kalkanları arttıracağız. Tamam. Of. Tek attı lan. Oğlum biz nerede hata? Şu, şu tek atıyor ya. Hmm. Önden şunlar şeyci. Alıcı. Alıcı nedir? Ee, ilk hasarı alan. Şimdi biraz daha arkadan göndereceğim. iki iki. Ki o şeyden kurtulacağız. İlk hasardan.
Bunları ortaya koyacağım. Her iki tarafa da destek. Şöyle izle bak, plana bak, plana iyi izle. Sizin Allah belanızı ver. Baba bari iki üç kişi devirin ya. Şunlara ay o şu Yaşar. Şu alttaki bak de bu. O arasından geçti. Oha. O bak nasıl abi, taktik abi, taktik analiz. Biz burada o kadar analiz yapıyoruz yani. İyi izle. Bu olmaz. Allah. İyi izle taktiği. Hiç zorlanmayacağız. <laughs> Ya bu işin şeyi de şimdi e, güzelliği de. İki tane, üç tane öncüyü koydum. Sağ tarafa bir tane bundan, bir tane bundan. Aynı taktik buraya. Ar- arkaya da dizdik mızrakçıları, bak iyi izle. Bak taktiği gördün. Oha ne oldu böyle taktiğin aman. Çok iyisiniz be. Kaç kişi kaldı hayatta? Bir kişi. Sizin ben kafanızı... Vur baba. Oo bak gördün. Hiç zorlanmadan. Hmm, oh mamut varmış lan. Sal mamut. Para yetmiyor. Ee, ne yapabiliriz? Çok güzel bir soru. Arkaya da speed yok. Onlar öncü tayfa. Bunlar bunları yok etse. Devamını böyle yapsak nasıl olur? Kendinizi vurmayın. Oğlum. İçinden geçtiler ortadan. Bir, iki. Gerisini mızraklı. İzle. Üçünü nasıl boşa kaçırdınız ya? Hmm, ne yapsak şey yapabiliriz. Ee, kazanabiliriz. Aha buldum. Bunu önden göndereceksin. Ar- arkasına da bir tane bundan. Ya biz bu işin kitabını yazmış insanız. Bir tane kalkanlı. Neden? Okçuları korumak için. Bak parçalan. Ya sizin ben. Bak gördün mü bak. Bak gördün mü? Bak bu tekrar yere bir vuracak. Bir açacak dalgadan. Arkadan. Bu ne am? Neyse güzel güzel.
Yapıştır mamutu. İyi izle. Üf. Ne öyle zorlanmaya gir. Oha. Brr. Aro. Of. Çiğnedi çiğnedi. Abi kafa çalışıyor ya. Kafa çalışmasa zaten. Oo. Rakibimiz iyi. Hmm. Bunlara ne yapılır? Bunlara mamut göndereceksin ya. En iyisi. Arkaya da hadi ne olur ne olmaz. Dümencilerden atacaksın ki hani destek olsunlar bunlara. İyi izle bak. Bir koyacak hepsi gitti. Oha. Abi siz onu istediğiniz kadar ölmez ki o. Abi hiç zor zorlanmadık bile. Direkt win. Hiç zor. Aa, lan çalıdan ipneler çıktı. Neyse. Benim adamım benimkinler öldü ki. Abi. O şunlardan koymayacağım ya. Bunlar tehlikeli. Onlar bizim orduyu bitiriyor. Bunlar önden göndereceğim bunları. Hadi bu da gariban gitsin önden bari koştura koştura. Dağılın baba. Turan taktiği. İyi güzel. Üçünü beşini devirdik. Oha. Üf. Yıkılmadın ama maşallah ha. Aman, utanmadan vuruyor bir de, utanmadan. Baba şunlara bak, üç tane adamsınız. Helalsiniz lan. Bak senin kafayı bir tane koysan. Grupça durmayın. Helal lan size. Abi adam ölürken bile attı. Saygıyla anıyoruz kendisini. Ya abi güzel ya güzel. Şövalye. Hmm. Üç tane Harvest bunların içinden geçer. Uf.
Oha. Of. Abi adamlar, oha, adam düşerken bile vuruyor. Hmm. Bak bu şey dağıtıcı. Sinyal kesici. Sinyalci iyi izle. Sinyalci görüyor. Adam gelişi güzel vuruyor baba. Şu ölmesin hepsini indirir yemin ediyorum. Mıh, ah, oh bir şeyler yapıyor oğlum. Helal baba helal. Bunlar gelişi güzel. Oh da kafasına attı. O da aşağı indi artık. Biz kazandık. Bu kadar basit. Oo, Cannon ha, Cannon. Aynı benim gülüşü yaptı. Cannon'a karşı böyle olmaz. Bunlar sağdan bir... Oğlum işe yarayın diye koşturuyor sizi ya. Çok iyi. Yapış arabaya. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oha. Tam Cannon'ın işi de bitti. Gönderdi kartalları. Oğlum. Bu kadar basit. Bunlar ne? Aa, kral var. Kralları varsa bizimle ş- ee, yarasalarımız var. Hayırdır baba? Gönder baba uçakları. Bunlarla iş yürümez. Bak bundan arkadan bir tane göndereceksin, tamam mı? Gelişi güzel. Ee, tamam bunlara çok can yakacak bir şey yok. Şunları koydun. Bunlar bir alkollü olsun. Ya dur, bunların şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane bundan yeter. Arkaya şeyci. Bizim ayyaş dayıları bir dikeceğim buraya üç tane. elli tane de şey gariban halk. İyi izle. Bak. Attığı bomba şeyleri. Şişeleri. Vur kralın kafasına kafasına. Kralı devirdiler.
Bak. Bak şu halk köylü halk nasıldı lan o cümle? Halk köylü, köylü halkın efendisi miydi? Neydi öyle bir şeydi. Köylü halkı milletin efendisi miydi? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Kralı devirile. Artık kralı hiçbir şey iyileştiremez. Ta kafasına of. Bak oyun bana diyor ki sana bedava bin veriyorum işte diyor. İzle. Bir atacak. <laughs> Vur baba kafasına. Helal. Vur kafasına. Boşa kaçtı. İyi izle. Hem bizimki kendini öldürecek hem de şey yapacak. Gidemiyor lan. Abi bozuk abi. yüz liraya da bir tane şuraya adam koyalım da bir şey olursa bu el atsın. Oha. Baba ateş. Olmadı be. Bu adam tek başına nasıl kessin ikisini de? Biz nerede hata yapıyoruz ya? Baba şu arabayı... Ee, hatayı biz nerede yaptığımı öğrendim. Arabaları biraz daha geri koymak var. Abi. Ya şimdi gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum ki. Hadi be. İyi bak, en azından bir kişi kaldı, iyi. Bu şimdi gider buna bir kılıç. Ananı sikeyim. Üf. Uçurdu uçurdu. Aynı taktik tabii ki de, hiç bozmaya gerek yok. Bir tane belki okçu olabilir, şu ortada dursun.
Bir... Ya abi siz kanınlara güvenin. Kanınlardan şaşmayın. Allah kahretsin kanınları. O zaman bak bir tane kral. Yanına iki tane knife. Bir tane de healer. Nasıl fikir? İyi güzel fikir. Abi ne kral kaldı ne bir şey kaldı. Baba kral. Oha. Oğlum kral ölümsüz bir çar değil mi? O zaman okçular bu iş sizde. Okçularıma güveniyorum. Ateş! Atacağınız okun. Lan dur yanlış oldu. Fişekle. Of. Çok güzel. Geri kalanı kanınlar sizde. Bizim adamları vurmayın ama. Tamam maç bizim. Ateş! Of. İşte bu. Bu ne lan? Hiç sorun yok. Bir tane konun onun sağına soluna. Geri kalan dört tane asker. İyi izle. Ateş! Of of of. Oha. Ben bunları böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ee, The King iki tane. Baş tane birer tane healer. Olmaz. Direkt kaybederiz. Olmaz. Bundan başına bir şey koymak lazım da neyse. Zarar etmez herhalde. Hadi bunlara gelin. Bunlara boş verin siz okçular. Okçularla işiniz yok sizin. Okçular da vuramıyor ki. Para israfı. Sen nasıl ölmedin? Oha. Ağır ol. Hop. Vur koluna. Oğlum bunlar birbirlerine de vuruyor. Ya siz var israfsınız ya.
İyi izle. Çok güzel yere attı lan. Ama o konunu kaybetmeyelim de. Ben ona güveniyorum şu an. Nasıl bir atış o ya? Nasıl bir atış o ya? Tek attı. üç ve bir hayatta alamazsın. Vur, vur kafasına kafasına. Vur kafasına kafasına. Kes kolunu bacağını kes. Oğlum. Of. Abi yemin ediyorum. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum da şarkıcı mı neyci bunlar. Gelin bakalım şimdi hadi. Ha, hadi meydan savaşı. Vur vur kafasına kafasına. Ay ben sizin yapacağınız iş. Ya helal lan. Bunlar neyin gitarını çalıyor ben de bilmiyorum. Ha, Mehter marşı, Mehter marşı. Bu ne oğlum? Ha. Bak. Maç nasıl kazanır? Tekte Zeus. Ben çünkü daha önce oynadım buralara. Yalan yok şimdi. İyi izle. Zeus koyacaksın iş bitecek ya bak. İçinden geçiyor hepsinin. Hiç hiç zorlanmaya gerek yok. Bir Zeus buraya, bir Zeus buraya. Önlerine bir, iki, üç, dört tane kalkan. Tamam, yapıştır. Zeus'un işe yaramadığı yer. Oha, ölmedi lan adam. Hadi Zeus baba. Bizim Zeus'ta hayır yok. Hayırsız Zeus. Sinek ha, sinekçiyi gönder. Fişekle. Aman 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 aman. Tek attılar lan yılana.
Double Zeus'tan gönder yılanı. Oğlum yılancı bizim nasıl öldü? Abi bende mi bir sorun var acaba? Oğlum bunlar kaç kişi? Burada bir kişi var. Bunlar nasıl iki kişi oluyor ya? Bu tek başına mı ortalığın içinden geçiyor? Sonunda ya. Gönder. Of. Lan bu buraya nasıl geldi? Abi işte şimdi sıkıntı. Böyle taktik olmaz ya. Bunlar bir kere sıkıntı. Bak nasıl bak kapatıyoruz görüyor musun bak taktiği? Kapatma taktiği. Of. Taktiğin amacı ne? Kapatmak. Ama şunlar bir revolt yapması lazım ki biz düzgünce bir... Çok da güzel şey yaptı ya. Allah son şansınız var, uyandırayım bak. Ate... Of. Oha. O adam ne yapıyor diye sürüne sürüne geliyor be. Oğlum öldü lan o. <laughs> O ne lan? Adamlar başının üstünde gezdiriyor be. Ya. Aynı taktik bir, iki, üç, dört. Bir tane Zeus. bir, iki, üç, dört. Olay kapatma taktiği ve e, şey yapma taktiği. Bizim Zeus ortalığın içinden geçiyor. Oğlum Zeus'a dokunamazsınız oğlum adam. Of. Üçünü beşini aynı anda götürüyorlar ha.
Başka kim kaldı? İşte bu. Evet. Thank you and encouragement to game. Thank you your for playing our incredible campaign falan pişman. Birinci serüveni bitirdik.